Pardon.
Gamze Türk Oğuz, Gamze Türk Oğuz, İbrahim Emre Köroğlu, Gamze Türk Oğuz, Gamze Türk Oğuz, İbrahim Emre Köroğlu, Boş, Gamze Türk Oğuz, İ Emre Köroğlu, Gamze Türk Oğuz, Gamze Türk Oğuz, Gamze Türk Oğuz, İbrahim Emre Köroğlu, İbrahim Emre Köroğlu, Gamze Türk Oğuz, Gamze Türk Oğuz, İbrahim Emre Köroğlu, Gamze Türk, İbrahim Emre Köroğlu, Gamze Türk Oğuz, Gamze Türk Oğuz, Gamze Türk Oğuz, İbrahim Emre Köroğlu, İbrahim Emre Köroğlu, Boş, Gamze Türk Oğuz, yani Gamze Oğuz Türk, Gamze Türk Oğuz, Gamze Türk Oğuz, İbrahim Emre Köroğlu, Emre Köroğlu, Gamze Türk Oğuz, Gamze Türk Oğuz, İbrahim Emre Köroğlu, Gamze Türk Oğuz, Gamze Türk Oğuz, Gamze Türk Oğuz, Gamze Türk Oğuz, Emre Köroğlu, Emre Köroğlu, Gamze Türkoğlu Göksel Canlı.
Gamze Türk Oğuz, İbrahim Emre Köroğlu, Gamze Türk Oğuz, İbrahim Emre Köroğlu, İbrahim Emre Köroğlu, Emre Köroğlu, Gamze Türk Oğuz, Gamze Türk Oğuz, özür. Emre Köroğlu, Gamze Türk Oğuz, İbrahim Emre Köroğlu, Gamze Türk Oğuz, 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 İbrahim Emre Köroğlu, Gamze Türk Oğuz, Emre Köroğlu, Gamze Türk Oğuz, İbrahim Emre Köroğlu, Gamze Türk Oğuz, Bir sürü isimler gelmiş. Sağ olsun. Gamze Türk Oğuz, Gamze Türk Oğuz, Gamze Türk Oğuz, İbrahim Emre Köroğlu, Emre Köroğlu, Emre Köroğlu, Gamze Türk Oğuz, Emre Köroğlu, Gamze Oğuz Türk, Gamze Türk Oğuz, Gamze Oğuz Türk, Gamze Türk Oğuz, Gamze Türk Oğuz, Gamze Türk Oğuz, Gamze Türk Oğuz, İbrahim Emre Karagöz,
Az önce de Gamze ismi vardı.
Ama o sen Emre Köroğlu, Emre Köroğlu, Emre Köroğlu, Emre Köroğlu, Emre Köroğlu, Emre Köroğlu, İbrahim Emre Köroğlu, Emre Köroğlu, Emre Köroğlu, Emre Köroğlu, Emre Köroğlu, Gamze Türk Oğuz, İbrahim Emre Köroğlu, Gamze Türk, Gamze Türk Oğuz, Gamze Türk Oğuz, daha kısa isimler bulamadınız mı? Gamze Türk Oğuz, Gamze Türk Oğuz, Emre Köroğlu, Emre Köroğlu, Emre Köroğlu, Emre Köroğlu, Gamze Türk Oğuz, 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 Boş. Boş. Gamze Türk Oğuz, Gamze Türk Oğuz, İbrahim Emre Köroğlu, İbrahim Emre Köroğlu, Gamze Türk Oğuz, Emre Köroğlu, Gamze Türk Oğuz, Gamze Türk Oğuz, İbrahim Emre Köroğlu, Gamze Türk Oğuz, İbrahim Emre Köroğlu, Gamze Türk Oğuz, Gamze Türk Oğuz, Gamze Türk, Gamze Türk Oğuz, Gamze Türk, İbrahim Emre Köroğlu, İbrahim Emre Köroğlu, İbrahim Emre Köroğlu, Gaye Oğuz Türktaşı. İbrahim Emre Köroğlu, Emre Köroğlu, Emre Köroğlu, Gamze Türk Oğuz, Gamze Türk Oğuz, İbrahim Emre Köroğlu, Gamze Türk Oğuz, Gamze Türk Oğuz, İbrahim Emre Köroğlu, İbrahim Emre Köroğlu, Gamze Türk Oğuz, İbrahim Emre Köroğlu, Gamze Türk Oğuz, Gamze Türk Oğuz, İbrahim Emre Köroğlu, İbrahim Emre Köroğlu, Gamze Türk Oğuz, Boş. Gamze Türk Oğuz, Emre Köroğlu, Gamze Türk Oğuz, Emre Köroğlu, Emre Köroğlu, Gamze Türk Oğuz, Emre Köroğlu, Gamze Türk Oğuz, İbrahim Emre Köroğlu, Gamze Türk Oğuz, İbrahim Emre Köroğlu, İbrahim Emre Köroğlu, Gamze Türk Oğuz, Gamze Türk Oğuz, Gamze Türk Oğuz, İbrahim Emre Köroğlu, Gamze Türk Oğuz, Gamze Türk Oğuz, Gamze Türk Oğuz, İbrahim Emre Köroğlu, Gamze Türk Oğuz, Gamze Türk Oğuz, Gamze Türk Oğuz, İbrahim Emre Köroğlu, İbrahim Emre Köroğlu, İbrahim Emre Köroğlu, İbrahim Emre Köroğlu, Gamze Türk Oğuz, Gamze Türk Oğuz, Gamze Türk Oğuz, İbrahim Emre Köroğlu, Gamze Türk Oğuz, İbrahim Emre Köroğlu, İbrahim Emre Köroğlu, Gamze Türk Oğuz, İbrahim Emre Köroğlu, İbrahim Emre Köroğlu, Gamze Türk Oğuz,
Şu anda yüze yetmiş dokuz, yetmiş sekiz.
Gamze Türk, Gamze Türk Oğuz, İbrahim Emre Köroğlu, Emre Köroğlu, Emre Köroğlu, Gamze Türk Oğuz, İbrahim Emre Köroğlu, İbrahim Emre Köroğlu, Gamze Türk Oğuz, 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 Gamze Oğuz Türk, İbrahim Emre Köroğlu, Gamze Türk Oğuz, Emre Köroğlu, İbrahim Emre Köroğlu, Gamze Oğuz Türk, Emre Köroğlu, Gamze Türk Oğuz, Gamze Türk Oğuz, Gamze Türk Oğuz.
Fark yirmi.
Başkan Bodrum halkıymış. Sadece Emre yazmış.
O da, o da Gamze Hanım. Onun diğer ikisi. İbrahim Emre Köroğlu, İbrahim Emre Köroğlu, İbrahim Emre Köroğlu, Gamze Türk Oğuz, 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 İbrahim Emre Köroğlu, İbrahim Emre Köroğlu, Gamze Türk Oğuz, Emre Köroğlu, Gamze Türk Oğuz, Gamze Türk Oğuz, şey, ait, ait olduğu kurumun ismini yazmış. Gamze Türk, Gamze Türk Oğuz,
Sonuca, sonuca bakalım. Bir dakika arkadaşlar bitsin.
Emre Köroğlu, Gamze Türkoğlu,
Gamze Emre'yi kabul etmiş tamam. Davetini Gamze Emre'yi kabul etmiş, o kabul.
İbrahim Emre Köroğlu, Gamze Türk Oğuz, Gamze Türk Oğuz, Emre Köroğlu, Gamze Türk Oğuz, Emre Köroğlu, Gamze Türk Oğuz, Gamze Türk Oğuz, İbrahim Emre Köroğlu, Emre Köroğlu, Gamze Türk Oğuz, Gamze Türk Oğuz, Gamze Türk Oğuz, Gamze Türk Oğuz, sadece Gamze,
Geçer. Emre Bey geçer.
Gamze Türk Oğuz, İbrahim Emre Köroğlu, Gamze Türk Oğuz.
Yani yani bu bilinçsizlik değil ki. Yani
Ama biraz önce hayır, ama biraz önce
Hasan abi.
Hayır,
İsim yazılıyor.
yirmi fark var galiba, değil mi?
yirmi mi otuz, otuz saydım.
otuz mu saydın?
Yanlış yapmış olabilirim ama üç aşağı beş yukarı. İsimleri bazıları saymadı onlar.
Evet.
bir, iki, üç, yedi tane de geçersiz var. otuz.
İki aday arasında şu anda otuz fark, fark, oy farkı var. Gerçi, gerçi resmi olarak sayılıyor tekrar ee, başkan tarafından. otuz fark var. otuz.
İlk turun sonucunda iki yüz kırk altı geçerli oyumuz vardı. yüz otuz dört oy Gamze e, e, Türkoğuz'a, yüz üç oy Emre Köroğlu'na, dokuz oy da iptal. E, yönetmeliğimiz gereği üçte ikisi yüz altmış dört oy olması gerekiyordu. İlk turda e, sonuca e, ulaşamadık. İkinci tura geçeceğiz. Bir